Gençler selam, sevgiler, saygılar, hürmetler. Bursa'dayız. Bursa Orhangazi Siteler Şubesi'nde Onur Market'i bugün söyleyen kazanacak diyeceğiz ki söyleyen kazanıyor. Söylemek lazım. Söylerseniz bin lira sizin. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, eşlerimizin yanaklarından öpelim. Selam, saygı, sevgi, hürmet. Bursa'da, İstanbul'da, Kırklareli'nde, Tekirdağ'da, Edirne'de kazandırmaya devam ediyoruz. Ama söylerseniz bin lira da sizin. İzdon Brekiyes Kamara Brejne Vijne başladık işte. Hadi bakalım. Dostum kolay gelsin. Hayırlı işler. Küçük, samimi, Orhangazi, cüllop gibi mağaza. Hadi gel Hakan abi. Orhan Gazi'deyiz, Bursa'dayız. Bursa'da kazandırmaya başlıyoruz. Siteler Şubesi'nde bugün ilk yarışmacımızın izini sürmeye başladık. Ki iz sürerken bir delikanlı şöyle hani ne diyeyim çikolatalara bakıyor, gofretlere bakıyor. Kanki Canbaz mikrofon sizin diyor. Önce bir merhabalaşalım, bir selamlaşalım.
Merhabalar.
Kiminle görüşüyoruz?
İsmim Aykut.
Aykut.
Evet.
Aykut'un soy ismi yok mu?
Taştan.
Taştan.
Evet.
Sen çıkardın beni baştan. Aa, Aykut'um <laughs> eyvallah. Aykut bir şey soracağım yanlış anladım. Sen göz nezlesi mi oldun?
Biraz.
Biraz.
Evet.
Korona morona olmuyorsun.
Yok. Aşılıyım zaten.
Allah korusun yani.
Problem yok.
Aşılısın değil mi? Aşımızı yaptırıyoruz. Aman dikkat. Yok dikkatimi cezbetti.
Hı hı.
Belki de gözlükler mi yoruyor?
Olabilir. Bugün biraz erken kalktım.
Olabilir.
Yorgun olabilir.
Onun da yorgunluğu vardır. Doğrudur eyvallah. Biz bugün Orhan Gazi'deyiz. Orhan Gazi samimi, sıcak böyle hani ne diyelim tam bir Osmanlı şehri. Her ne kadar dokusundan böyle bir şeyleri yitirmiş olsa da en azından bastığınız toprakta o izi hissedebiliyorsunuz. İnsanların sempatik güler yüzünden onu alabiliyorsunuz. Orhan Gazi'nin o misafirperverliğini bugün inşallah Siteler Şubesi'nde siz bize, biz de size kazandırarak karşılıklı göstereceğiz.
İnşallah.
Değil mi Mürsel abi? Eyvallah, eyvallah. Mürsel abi bizden daha heyecanlı. Benim diyor şubemi diyor çok güzel gösterin diyor. Her taraf pırıl pırıl diyor. Raflar düzgün diyor. Bugün Mürsel abiye çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Bence Mürsel abinin bir şey demesine pek gerek yok. Zaten e, mağaza kendini belli ediyor.
Eyvallah kardeşim. Aykut'um. Şimdi Biz e, Tekirdağ'da, İstanbul'da, Edirne'de, Bursa'da, Kırklareli'nde kazandırıyoruz.
Evet.
Kazandırmaya devam ediyoruz ve diyoruz ki önce şu Onur Market'teki misafirlerimizin sepetinde bir elli lira indirim yapalım diyoruz.
Hı hı. Tamam.
Bir soru çekiyorsun, doğru yanıt veriyorsun, bakmıyorsun, bana veriyorsun. Ben Hakan abiye gösteriyorum. Anında sepette elli lira indirim kazanıyorsun. Yani anında, ama benim söylediğimi söylersen, yıllardır radyoda söylüyorum, benim söylediğimi söylersen bin lira da senin. İyi para. bin lira al al, çekinme.
Peki.
Az sonra söyleyeceksin, senin olacak o. Göster bin lirayı. bin lira benim de.
Bin lira benim.
Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi trafikte böyle bazen harala gürele oluyor ya.
Hı hı.
Karşı karşıya böyle geliyorsun ama karşılıklı saygı gösterme, mütevazilik, hani ne diyelim, e, trafiğin ahengine uygun hareket etme, ilişkiyi bitirme anlamındaki söz. Ne diyoruz? Hani birisiyle ilişkiyi bitirdik, ona ne veriyoruz abi? Ne veriyoruz?
Yol vermek.
Yol vermek. Tabii çok kolay. O, alkış sesi de, alkış değil, alkış değil. Yol vermek. Yolu verdik, elli lirayı indirdik. Hadi bakalım elli T L.
Tamam. Onur Market'te dükkan bizim.
Onur Market'te dükkan bizim, bereket versin. Az sonra bin lira da senin. Ama söylersen.
İnşallah.
Ne yazıyor burada?
Söyle kazan.
Söylersen kazanırsın abi. Bak söylüyorum, kazan. İzdombreki Eskamara Brejneviçne Kakosupidis Kanki Canbaz'la birliktesiniz. Ağır mı geldi? Ne oldu? Biraz bakışların değişti senin.
Çok hızlı geldi.
O zaman ağır ağır söyleyelim. İzdombreki Eskamara Brejneviçne.
Tekrar alayım. Son.
İzdombreki Eskamara Brejneviçne.
Indos Kemiske Yes Kamara Grozna Vijne.
İzdombreki Eskamara Brejneviçne Kakosupidis Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İmkanı yok.
İmkanı yok. Olsun. Biz biz elimizden geldiğince yardımcı olduk. Sen de söylemeye gayret gösterdin. Canın sağ olsun. En azından gönlümüzü kazandın.
Tabii.
Bin lira benim. Her daim olduğu gibi üzülerek söylüyorum. Mikrofon benim.
Tabii.
Ama dükkan sizin. Sen alışverişe devam ediyorsun. Ve sepette hemen kasada geçerli elli liralık indirimi kullanıyorsun. Hadi iyi alışverişler. Hoşça kal.
Yirmi beş yıldır dükkan sizin, hepimize bereket versin.
Hizmette Onur Sözü.
Onur Market nokta com, onur market nokta com'u tıklıyoruz. Bütün kampanyalardan haberdar oluyoruz. Ama ben daha önce haberdar olayım diyorsanız abone olmanız yeterli. Hemen şimdi onur market nokta com adresinden abone olun. Bütün kampanyalar cebinize gelsin diye hatırlattım. Bir hanım ablamız Orhan Gazi'de temizlik ürünlerine bakıyor. Oo, temizlik ürünlerine indirim var. İndirimleri kaçırmıyor ablamız.
Peki mikrofon sizin.
Buyurun.
Eyvallah. Bir tanışalım.
Emel adım.
Emel.
Evet.
Güzel isim. Emel.
Evet.
Emel Hanım, devamlı geliyorsunuz Onur Market'e.
Devamlı geliyorum.
Çok güzel.
İndirimli ürünleri takip ediyorum.
Güzel.
Telefonuma mesaj olarak geliyor zaten.
Çok ya onur market nokta com üyesisiniz.
Evet, üyesiyim.
Vallahi denk geldi. Çok güzel.
Aynen.
Emel Hanım, hani az önce dediniz ya indirimleri takip ediyorum diye.
Evet.
Onur Market'e gelip alışveriş yapmanıza sebep, gerekçe, neden bir şey söyler misiniz bana?
Her istediğim ürünü bulabiliyorum.
Çok güzel.
Taze ve güzel sebze ürünleri var. Onları alıyorum.
Tamam, ben bunlara bin lira veririm bak. Bunlar çok güzel söz. Söylerseniz az sonra bir sloganım var benim. Onu söylerseniz bin lira vereceğim size. Çok güzel şeyler söylediniz. Net söylediniz. Ama önce bu yaptığınız şu temizlik ürünlerini bir bedavaya getirelim. Şuradan bir soru seçsin Emel Hanım. Seçtiği soruyu görmesin. Ben Hakan abiye göstereyim. Hakan abi görsün. Aldım. Aldım burada. Çok güzel. Üzerine duyuruları asmak, tutturmak için kullanılan levhaya ne diyoruz?
Resim.
Resim, başka? Başka? Hani böyle bak çerçeve böyle üstüne böyle bir şey mesela yazıyoruz.
Çerçeve.
İşte kedim kaybolmuştur. Tık yapıştırıyoruz oraya. Kuru temizlemede çalışacak arkadaşlar aranıyordur diyoruz. Tık yapıştırıyor.
İlan, ilan.
İlan. Ne ilan?
Evet, ilan.
Neyi?
İlan panosu.
İlan panosu diyoruz. Tamam, eyvallah. İlan panosu elli lirayı kazandık. Emel Hanım'a elli lirayı hemen takdim edelim. Şöyle kasada hemen geçerli.
Onur Market bizim, bereket versin.
Emel abla bak elli lirayı kazandık. İlan panosunu bildik. Şimdi söylersen değil mi, ne dedim? Bin lira senin dedim.
Evet.
Hiç uzatmıyorum. Hemen söylüyorum. Sen de lap dadanak söylüyorsun. Bin lirayı alıyorsun gidiyorsun abla. Anlaştık mı?
Anladım.
Tane tane söyleyeceğim. İzdon, breke, yes, kamara, brejne, vijne.
İzvez <laughs> Kurama. Hayat.
Olsun olsun. Bir kere, bir, ilkinde olmuyor.
İzvez. Evet.
Çok doğal. Bizden bin lira kazanan arkadaşımız da ilkinde söyleyemedi.
Evet.
Ama ikincisinde, üçüncüsünde toparladık söyledi. Bin lirayı aldı bizden. Şimdi siz de aynı şekilde iyice dinleyin beni. İzdon breke yes kamara brejne vijne.
İzvez Korana Vijge Previjge diyemedim.
<laughs> Vallahi Mürsel abi dayanamadı. Kaçtı gitti yani. Ama çok tatlı söylediniz ama.
O kadar o kadar zor bir iş.
Zor değil, zor değil. Söyleyen söylüyor. Bir kere daha deneyelim abla be.
Tamam.
İzdon breke yes kamara brejne vijne.
İzvez Krona Previjge.
Tamam olsun, zorlamıyoruz. En azından ne diyoruz? Renk kattınız, zaman ayırdınız. Size keyifli alışverişler.
Evet.
Dükkan bizim, hepimize bereket versin.
Teşekkürler.
Ama mikrofon benim. Lütfen bin liramı geri alayım. Teşekkür ederim. Size iyi alışverişler. Hadi kolay gelsin, kolay gelsin. Hoşça kalın.
Tazelikte Onur Sözü.
Onur Market'te dükkan sizin.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese. Onur Market'te bereket versin, bereket versin herkese. Ablam kahveyi aldı, sepete attı. Ve gönlümü çaldı. O işin içinde kahve varsa Kanki Canbaz akan suların önüne set koyuyor. O zaman mikrofon sizin. Mikrofon sizin. Önce bir tanış olalım. Bir tanıyayım sizi.
Sevim Kayır.
Sevim Kayır.
Evet.
Sevim abla, Orhan Gazi'nin yerlisi misiniz?
Evet, yerlisiyim.
Burada doğduk.
Evet.
Burada büyüdük.
Evet.
Burada evlendik.
Evet, aynen.
Burada iş yapıyoruz.
Aynen.
Ne iş yapıyoruz?
Çiğ, çiğ köfte dükkanım var.
Çiğ köftecisiniz.
Evet, çiğ köfteciyim.
Çiğ köfteye kaç çeşit baharat atılır?
Bizim yirmi üç çeşit baharatımız var.
Bre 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 bre. yirmi üç çeşit.
Evet.
Yok yok.
Yok yok yani içinde.
Vallahi. E şimdi bak, çiğ köfte yapıyorsun.
Gerçekten. Evet.
Bir sürü baharat, bir sürü bulgur.
Evet. Evet.
İşte ceviz katıyor musunuz?
Var. Ceviz de var.
Var, ceviz de var. Çok önemli bak.
Hepsi var. Evet, hepsi var.
Ben bir gurme olduğum için, sonradan bu görme bir gurme olduğum için <laughs> yani eyvallah.
Aha. <laughs> Evet.
Benim Anlatılmaz Lezzetler diye bir YouTube kanalım var. Kanki Canbaz YouTube kanalının içerisinde ben Onur Market'te yüz tane yemek yaptım.
Evet. Evet. Evet.
Yani biraz yemekten anlıyorum.
Ben de yemeklerimi çok beğenirler.
Seyrediyorsunuz herhalde. Beni seyrettiniz mi hiç yemek yaparken?
Seyretmedim. Çok fazla vaktim yok benim çalıştığım için.
Seyretmediniz. Tamam, haklısınız ama bundan sonra bu röportajdan sonra ne yapıyoruz?
Evet.
Hemen gittiğiniz zaman dükkana hemen Kanki Canbaz yazıyorsunuz.
Evet.
Onur Market'in katkılarıyla yaptığım yemeklerden bir tanesini yapıyorsunuz.
Evet. Ben de Onur Market'in şeyleri, nohutunu, kuru fasulyesini mesela, erzaklarını mesela, e, mantısını, ondan sonra kahvesini tabii ki.
Oh!
Yani e, promosyonları var, çok güzel. E, ayın on altısı promosyonu var. O bitiyor. Bir alana bir, evet.
Ha, şimdi biz Bursa'dayız ya. Şimdi biz Bursa'dayız, doğru, bak bunu söylemek lazım.
Bir alana bir bedava.
Bursa'da Bursa'da her ayın on altısı yani müthiş kampanya.
Evet, ayın on altısı. O çok güzel bir şey. O, e, Orhan Gazili olarak, Bursalı olarak çok güzel yani. on altı dedemin bitiyor.
Çok güzel. Harika. Şimdi bu kadar malzeme alıyorsunuz.
Onun, evet. Evet.
Sormadan edemeyeceğim. Çünkü olmazsa yok derseniz üzülürüm.
Evet.
Şimdi bu kadar malzeme alıyorsunuz, dükkanı alıyorsunuz, eve alıyorsunuz.
Evet.
E, vergi mükellefisiniz.
Evet.
Sizin Onur kurumsal kartınız var mı?
Evet. Anında kasada düşüyor tabii ki.
Bak, bak nereden neyi yakaladık.
O da çok güzel bir şey. Evet.
Siz de vergi mükellefiyseniz, toplu alışveriş yapıyorsanız Onur kurumsal kartla kasada yüzde dört indirim kazanıyorsunuz.
Evet.
Daha ne olsun?
Aynen öyle. Evet.
Mükemmel oluyor. Ve Kanki Canbaz diyor ki tamam sizin kasada yüzde dört indiriminiz var ama şu sepette de Onur Market'in size bir elli T L indirimi olsun.
Evet. Efendim. Var.
Şu sorulardan bir tanesini ablam seçsin. En baştaki mi?
Evet, en baştaki olsun.
Vay be, en baştaki. Hakan abi sorumuzu gösteriyor. Soru burada. Ben soruyu aldım. Evet, soruyu aldım. Şimdi ablam kasada yüzde dört.
Evet, evet.
E sepette de şimdi, şimdi indirimli eyvallah.
İndirimli aldım zaten hepsini de. Evet, hepsi.
elli lira zaten indirim alacaksın.
Evet. Aynen.
Sorunun yanıtını vereceksin ama bir de benim söylediğimi söylersen bin lira vereceğim sana.
Tamam.
Vallahi gözler bir anda yeş yeşil zeytinden siyah zeytine döndü biliyor musun?
<laughs>
Zeytin yeşil, yeşil zeytini tam siyah zeytin oldu böyle.
E zaten bak, zaten bak. <laughs> Evet, evet, evet.
Gemlik. Eyvallah. Soruyu soralım, elli lira indirimi alalım.
Tamam, sor.
Hekimlerin, hekimlerin mesleğe başlarken ettikleri yeminin adı nedir?
Hı.
Ne yemin ediyorlar?
Hipokrat yemini.
Hipokrat ya, bravo ya. Harbiden bravo. Helal olsun.
Oğlumuz var bir de doktor o.
Maşallah, maşallah.
<laughs> Evet.
Ne mutlu size. elli lira size.
Onur Market'i çok seviyoruz ama indirimlerini de kaçırmıyoruz.
Söyle benim dediğimi, bin lira senin.
Tamam.
Söylemeye çalış.
Tamam.
İzdon, breke, yeskamara, brejne, vijne.
Esne bırak jır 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 jır. E yani bu ne ya?
Ha, bir daha, bir daha.
Şey söyleyeyim ben.
Ne?
Ee, al bu takatukaları takatukocuya getir. Takatucu takatukaları getirmezse takatukaları takatucudan al getir.
Oo, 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 oo.
Aa o ne güzel işte. O ne öyle cakı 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 cakı.
Söyle, söyle kazan. İzdon, breke, yeskamara, brejne, vijne. Söyle kazan.
Este braka jojo beşir beşir.
Enişteme çok selam söyle. İyi zeytin toplasın. İnşallah o zeytinden de bir kilo bana ayırsın.
Ayırırız.
Ayırırız değil mi?
Tabii ki hiç, hiç lafı olmaz.
Ayırırız. Eyvallah. Bir de şimdi bizim işimiz bittikten sonra kazanamadım.
Ya ben şimdi kazanamadım mı söyleyeyim?
Bir kere daha deneyeyim derseniz deneyin.
Deneyeyim.
Tamam, eyvallah. İzdon, breke, yeskamara, brejne, vijne.
Este braka giorgio bijir bijir. Este brako roro jere jere bijir. Devamlı buradayım.
Eniştem hangi, hangi arılarla nerede?
Çeltikçi'de.
Ben de gideceğim oraya. Ne yapayım?
Gürle Dağı'nda.
Ay eniştemin yanına gitmek istiyorum yani.
Gürle Dağı'nda yapıyoruz kestane ıhlamur balı.
Ablam, ablam. Ben bin lirayı aldım.
Ama tamam, teşekkür ederim.
elli lira senin. Mikrofon benim.
Tamam.
Sana keyifli alışverişler dilerim. Enişteme çok selam söyle. Hadi kolay gelsin. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Güler yüzlü onur sözü.
Fiyatta onur sözü.
Dükkan sizin, mutfak sizin, şarkılar sizin. Ee, dükkan sizin. Bereket versin. Şu anda Onur Market'in Orhangazi'deki siteler şubesindeyiz. Şarkılar sizin. Her hafta sonu Onur Market'in katkılarıyla Alemin Kralı Kral F M'deyiz. Ee, mutfak sizin. Anlatılmaz lezzetlerde harika Onur Market'te katkılarıyla müthiş yemekler yaptık. E mikrofon da sizin. Söylerseniz bin lira da sizin. Dedik ve bir hanımefendinin yanına geldik yine. Merhaba genç bir kardeşimiz, merhaba. Bu kızçeyle alışveriş yapıyorlar. Bu güzel kızçeyle. Ay gıgısı gıgısı. Merhaba, mikrofon sizin.
Merhaba.
Önce bir tanış olalım.
Ee, ben Amine Yılmaz Karataş. Orhangazi'de oturuyorum. Kızımla alışverişe geldim.
Orhan Gazi.
Evet, tesadüfen sizinle karşılaştım.
Tesadüf. Onur Market'e hep gelir misiniz?
Sürekli gelirim.
Sürekli.
Hı hı.
İlk yarışmacımıza sormuştum galiba. Size de sorayım.
Hı hı.
Onur Market'e bebeğinizle geldiniz.
Hı hı.
Onur Market'e gelmenize neden, sebep, gerekçe bir şey söyleyin bana.
Çok şey var. Bir tanesi her şeyi bulabiliyor olmam.
Çok güzel.
Yani sebze, meyve, bakliyat, yani istediğim her şeye ulaşabiliyor olmam.
Çok güzel.
E, artı güler yüzler, yani bir de neyi söyleyeyim ki işte müdür bey çok ilgili.
Evet.
Daha önce sıkıntı yaşamıştım. Hiç sorgusuz sualsiz çözmeye kalktılar fiş bile sormadan.
Heh.
Yani bir sürü gerekçe var buraya gelmem için.
Çok güzel. Bu küçük kızçenin ismi nedir?
Derin.
Berin. Berin ne haber? Ben, ben, ben de ne dedin?
Ben geldim.
Sen mi geldin? Ay güzel Berin. Aferin sana. Şimdi Berin, biz ev hanımıyız.
Ha, evet.
Tamam. Alışverişe geldik. Berin, şuradan bir, bir tane seç bakalım.
Derincim seç. Bir tane. Bir tane alman lazım.
Bir tane al. Onu mu aldı? Tamam tamam bunu aldı. Ne yapalım? Berin onu seçti. Yok başka çare. Tamam. Şimdi soru burada. Anında şunu unuttum sahi ya. Şu bin lirayı vereyim. Az sonra söyleyeceksin, kazanacaksın.
<laughs> Umarım.
Kendi geliştirdiği kanatlarla Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçmayı başaran bilgin Hazarfen Ahmet Hazarfen Ahmet Çelebi.
Ha, Hazerfan. Ee, Ahmet Çelebi.
Bu kadar basit. Ee, kolay değil. Orhan Gazi'nin ayak izlerinin olduğu yerdeyiz. Onun için vatandaş biliyor. elli lira sizin.
Çok teşekkür ederim.
Hemen sepette. Senin adın neydi kız? Berin miydi?
Adın ne?
Berin mi? Berin. <laughs> Berin elli lirayı kazandı. Evet, çok güzel. Harika. Süper. Süper. Berin elli lira senin. Şimdi annen söyleyecek. Annen de bin lirayı alacak inşallah. Söylüyorsun, kazanıyorsun. Beni iyi dinle. Söyleyemem, yapamam diye sakın.
Tek hakkım mı var?
Yok yok, üç hakkımız var.
Hı.
Söylüyorum. İzdon, breke, yes, kamara, brejne, bijne.
O. Yok.
Deneyelim.
<laughs> Tamam, bir dakika. Ama ağır ağır söyle.
Ağır ağır ağır.
Tamam, ağır ağır hafif.
İzdon, breke, yes, kamara, brejne, bijne.
Eskum braka. Yok. <laughs> Gelmiyor, gelmiyor.
Bir daha. İzdon, breke, yes, kamara, brejne, bijne.
Eskum braka, işte mara, bice, de. Sizinle beraber söyledim.
Bir daha, bir daha.
Kamerayı izleyelim.
Aa, söyleyin bana.
Bir dakika.
İzdon.
İstum breke, yes kamara, prejde vişne, kakısı please.
Evet, bir daha söylüyoruz. İzdon, breke, yes, kamara, brejne, bijne, kakusu please.
Hızlı olunca olmuyor. <laughs> Keşke radyo dinleyebilseydim.
Olsun. elli lira, elli lira Berin'in. Değil mi? Güzel kızçe. Anlaştık mı?
Anlamı nedir peki bunun?
Bu cambazca bana ait.
Ha, öyle mi?
Öyle.
Yanlış bir şey söylemiyoruz umarım.
Yok, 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 yok.
Tamam.
Ben radyoda işte yıllardır kullanıyorum. Berin, iyi alışverişler.
Teşekkür ederim de.
Ay kızıma benim, ay cadı kız.
Şöyle vereyim.
Bin lira benim. Hazarfen Çelebi elli lira kazandırdı. İyi alışverişler dilerim. Kolay gelsin. Kızınıza çok iyi bakın. O çok güzel bir kız olacak. O bizim yarınımızın, geleceğimizin mirası. Hadi bakalım. Görüşüyoruz. Hoşça kalın.
Onur Market nokta com tıkla, siparişini ver, saatini belirle, kapına gelsin. Alışverişte Onur sözü.
Eyvallah. Şimdi gençler, müldür eriği var. Portakal, muz, üzüm, yeşil elma, şarkı üzümü, deveci armudu, Bursa şeftalisi, patates soğan. İşte bunların hepsi yeşillikler dahil arkadaşlar. Yeşillikler dahil. Domatesi, biberi, sivri biberi, patlıcanı, kabağı, taze barbunyası derken bir ablam taze barbunyaları böyle tek tek ayıklıyor. Tek tek ayıklıyor. Çünkü çok önemli değil mi? İçlerinin dolu olmasına bakıyorsunuz. Ama içiniz rahat olsun. Tazelikte onur sözü veren Onur Market'in hiçbir ürününde bir kere en başta ne yok? Kimyasal yok. Bu ürünler on sekiz saat önce Onursal Tarım tarafından toplandı, rafa getirildi. Yani bunlar on sekiz saat önce tarladaydı. Siz şu anda doğru bir tercih, doğru bir alışveriş yapıyorsunuz. Çok güzel. Mikrofon sizin o zaman.
Peki.
Neler aldık? Neler aldık? Taze barbunya. Mikrofon sizin, alın mikrofonu.
Tamam.
Taze barbunya aldık.
Evet, barbunya aldık.
Domates, patlıcan, sivri biber ve muz aldık.
Patlıcan, muz, sivri biber. Evet. Aynen.
Eyvallah, eyvallah. Kiminle müşerref olduk?
Fatma ben. Fatma Kahveci.
Fatma Hanım. Fatma Kahveci.
Kahveci. Evet.
Şimdi son yarışmacımız ya. Kahve içeceğiz. Mürsel abi kahve yaptıracak. Son yarışmacımızla yarıştıktan sonra kahve içeceğiz dedik.
Evet.
Soyadı kahveci olan bir hanımefendi. Yani kahveler Mürsel abiden. Kahveler Mürsel abiden. İnşallah e, siz de keyifli bir alışverişi bedavaya getireceksiniz. Biz kahvemizi şöyle evet ya bugün de kazandırdık deyip gönül rahatlığıyla içeceğiz.
Peki.
Hatta son yarışmacımızsınız ya. Orhangazi sitelerden ayrılıyoruz. Şu bin lirayı bizden alın.
Evet.
Biz götürmeyelim başka bir yere. Bu sizin olsun bin lira.
Teşekkür ederim.
Ama söylerseniz sizin. Ne yazıyor?
Söyle Kazan.
Söylersen kazanırsın. O bin lira senin. Bak beş peşinden verdin. Ama sevgili Fatma, şu yaptığın o canım onursal tarımdan yaptığın alışveriş var ya.
Evet.
Onları bir bedavaya getirelim. O tazecik ürünleri Onur Market sana kasada elli T L indirim destek olsun.
Hadi bakalım. Hadi bakalım o zaman.
Bir soruyla yanıtla onu kazan. Hadi bakalım sen de.
Hadi bakalım. Seçtim.
Bakalım neymiş bu? Soru gördük, aldık. Bin lirayı zaten Fatma'ya verdik. Vay, çok güzel soru geldi ha. Tam böyle sebze meyveyle alakalı şey, özür dilerim. Böyle sebzeyle alakalı. Et veya balık gibi. Et veya balık gibi.
Evet.
Yemeğin yanına eklenen sebze, patates gibi yiyeceklere ne ad veriyoruz?
Garnitür.
Garnitür diyoruz. Alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Güzel.
Teşekkür ederim.
Alkışlar geldi. elli lira sizin.
Tamam.
Kasada anında elli lira indirim kazandınız.
Dükkan bizim, bereket versin.
Bereket versin dedik. Şimdi söylüyoruz. bin lirayı sen alıyorsun. Ben de rahatla kahvemi içiyorum. İzdon Brekeyes Kamara Brejna Vijna Kakosu Bilis Kanki Canbaz'la birliktesiniz deyin. bin lira sizin.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bak işte hemen pes etti. Pes etmiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şimdi söylemeye çalışalım. İzdon Brekeyes Kamara.
İzdombreki Yeskamara.
Oldu işte. Fatma. Oldu.
Yani.
Hadi bakalım. İzdon Brekeyes Kamara Brejna Vijna Kakosu Bilis.
İzdombreki Yeskamara istikuberi.
Tamam. Devam mı? Yeter mi? Deneyeceğim bir daha.
Yeterli. Yeterli.
Yeter.
Teşekkür ederim.
Tamam. Teklif var, ısrar yok. Bin lira yine bizde kaldı. İnşallah başka bir şehirde, başka bir şubede inşallah bin lirayı sahibine ulaştıracağız arkadaşlar. Biz size keyifli alışverişler diliyoruz. Ben bin liramı alayım.
Teşekkürler. Evet, veriyorum.
Sizde kalmasın. Mikrofonumu da alayım.
Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Keyifli alışverişler. Hiç hiçbir tereddüt, tereddüt olmadan gönül rahatlığıyla sebzenizi, meyvenizi Onur Market'in o canım reyonundan, manav reyonundan alabilirsiniz. Kolay gelsin, bereketli olsun. Hadi bakalım. Gençler ne yazık ki Orhan Gazi'den, Siteler Şubesi'nden ayrılma vakti geldi çattı. Kazandıramadık bin lirayı. Canımız sağ olsun. İnşallah bir başka şehirde, bir başka şubede bin lira sahibini bulacak. Biz ne diyoruz? Dükkan sizin, mutfak sizin, şarkılar sizin, söylerseniz bin lira sizin, mikrofon sizin. İnşallah bir sonraki şubede görüşelim. Kendinize iyi bakın. İzdon Brekes Kamara Brejne Vijne bir bölüm daha Söyle Kazan bitti işte. Bir sonraki şubede kazandırmak üzere. Faliminder. Hoşça kalın.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.